Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G'de nasıl F P S'inizi arttırabilirsiniz size hızlı bir şekilde hemen anlatacağım. Site kısmına geliyoruz ve arka yazıyoruz. Arka plan uygulamalarımızı hemen şöyle bir kapatıyoruz. Bunu kapattıktan sonra oyun modu yazıyoruz. Oyun modu ayarları açılıyor. Oyun modunu açıyoruz. Xbox Game Bar'ı kapatıyoruz. Grafik ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan donanım hızlandırmalı G P U zamanlaması sizlerde eğer bulunuyorsa bunu açın. Bunu açtıktan sonra göz at kısmına basıyoruz. Göz at kısmına bastıktan sonra burada oyunlarınızın bulunduğu, yani diyelim ki Steam, yani P U B G, P U B G'yi bulacaksınız. P U B G'yi ekleyip yüksek performans moduna almanız gerekiyor. Bunu aldınız. Bunu aldıktan sonra bakın sağ aşağı kısmı geliyorum. Görev yöneticisi diyorum. Diğer ayrıntılar diyorum. Hizmetler diyorum. Hizmetleri aç dedim. Hemen aşağı kısma geldim. W'ye bastım. Windows Search. Windows Search'ü devre dışı bırak diyorum. Durdur, uygula, tamam diyoruz ve kapatıyoruz. Bunu kapattıktan sonra arkadaşlar güç yazıyoruz. Güç planı seçeneğine geliyoruz. Yüksek performans moduna basıyoruz. Gelişmiş güç ayarlarını değiştirdiği kısmından aşağı kısımdan işlemci güç yönetimini yüzde yüz moduna getiriyoruz. Eğer sizlerde yüksek performans modu bulunmuyorsa güç planı oluştur kısmına basarak buradan yüksek performans modunu oluşturabilirsiniz. Bunu da oluşturduğunuzu varsayıyorum. Geldik, sağ klik yaptık. Windows'a aygıt yöneticisi kısmına giriyorum. Aygıt yöneticisi kısmına girdikten sonra aşağı kısımdan yüksek duyarlılık olay süre ölçerini sağ tıklayıp cihazı devre dışı bırak diyerek devre dışı bırakıyorum. Evet, bunu da yaptıktan sonra dostlar bir sonraki adımımız driverlarımızı güncellemek. Ekran kartı driverınızın, bilgisayarınızdaki bulunan bütün driverların güncel olduğuna emin olun. Sizlere kolay bir şekilde driverlarınızı güncelleyebileceğiniz bir program öneriyorum. Driver Booster free olarak indirebilirsiniz. Free olarak indirin, driverlarınızı da güncelleyin. Evet, bu adımdan sonra P U B G ayarlarımıza geçelim ve orada detaylı bir şekilde sizlere anlatayım. Evet dostlar, P U B G'ye girdik. Gördüğünüz gibi ekranım bin dokuz yüz yirmi bin seksen diye şu anda. Şöyle hemen ayarlar kısmına giriyoruz. Girdikten sonra ayarlar diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi öncelik olarak görüntü modumuzu tam ekran yapıyoruz. Tam ekran yaptıktan sonra çözünürlük kısmı en önemlisi. Eğer ekran kartınız düşük bir ekran kartıysa, yani P U B G bu arada ekran kartını çok fazla harcayan bir, e, oyun olduğundan dolayı ben bin dokuz yüz yirmi bin seksen yerine bin dört yüz kırka dokuz yüzde oynuyorum. Tabii ki, e, bu çözünürlük oranından dolayı pikselleşme olabiliyor. Çünkü var olan, e, bin dokuz yüz yirmi bin seksen olan monitörünüz bin dört yüz kırk dokuz yüze, e, sığdırılmaya çalışıldığı için pikseller birbirine girebiliyor. Şimdi çözünürlüğü düşürdükçe ne oluyor? Görüntü bozuluyor ama F P S'iniz artıyor. Tabii ki iyi bir ekran kartınız varsa bunu bin dokuz yüz yirmi bin seksene çekebilirsiniz. Hani çözünürlük kısmını bilgisayarınıza göre ayarlamanız gerekmekte. Ben size default ayarları burada söylüyorum. Şimdi max F P S kısmını ben ne yapmışım? Özele çekip seksen yapmışım. Peki neden seksen yaptım? Hemen onu açıklayayım. Şimdi örnek veriyorum ki bir bilgisayarınız var. Bilgisayarınız ısındıktan sonra sizlere drop F P S problemi falan yaratıyor olabilir.
Bunu önlemek için arkadaşlar F P S'inizi sınırlamanız lazım. Yani eğer bunu sınırsıza çekerseniz bilgisayarınız durmadan en yüksek güç, yani kendisini en yüksek performansı almaya çalışacak. Ama en yüksek performansı alırken iyi bir soğutucunuz olmadığından dolayı ne yazık ki F P S drop problemleri yaşayacaksınız veya darboğaz problemleri yaşayacaksınız ve bir anda yüz F P S, iki yüz F P S örnek veriyorum alırken yirmi F P S'lere, otuz F P S'lere düşüşler. Monitörünüz kaç hertz ise ve bilgisayarınızı destekliyorsa ona göre, e, kendinize bir F P S limiti seçin. Eğer benim bilgisayarım iyi, hiçbir problemim yok diyorsanız tabii ki sınırsız çekebilirsiniz bunu. Aşağı kısma geldiğimizde hemen aşağı geliyorum. İşleme ölçeği. Arkadaşlar dediğim gibi iyi bir sisteme sahipseniz iş-, işleme ölçeğiniz hani sonuna kadar çekebilir ve H D bir şekilde görüntü, yani H D, Full H D oluyor. Yani zaten bilgisayarınız iyiyse Full H D çekebilirsiniz. Tabii ki işleme ölçeğini bu arada ne kadar düşürürseniz o kadar pikselleşir oyununuz. Çözünürlük yani zaten yanında da yazıyor, işleme oranını ayarla diyor. Ve F P P kamera açısı, bu F O V, F O V diye de geçiyor bu. Ee, bunu ne kadar yükseltirseniz F P P modunda görüş alanı o kadar çok açılıyor. Açılışa ne oluyor? İşlem, daha, yani işlemciye daha çok yük biniyor ve bir sürü grafik gelmek zorunda kalıyor. Yani öyle anlayabilirsiniz. Bunu yükseltirseniz F P S kaybı yaşayabilirsiniz. Düşürürseniz F P S kaybı yaşamazsınız. Tam tersine performans yaşarsınız. Evet, buraya geldik. Genel grafik kalitesini çok düşüğe çekin arkadaşlar. Çok düşüğe çektikten sonra kenar yumuşatma modunu yüksek ya da orta seviyeye alabilirsiniz. Ama benim bilgisayarım çok kötü diyorsanız bunu düşüğe almanız lazım. Eğer darboğaz problemleri yaşıyorsanız ne yazık ki bu kenar yumuşatma ve aşağıda bulunan doku kısmındaki bu iki, e, ayarı bilgisayarınıza teker teker deneyerek, yani yüksekse yüksekten işte ortaya, çok düşüğe, düşüğe bu gibi şeylere almanız gerekiyor. Lakin ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde deneyebilirsiniz ve iyi bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Ve Steam ayarlarında sizlere, e, başlatma kodu olarak iki tane kod var zaten. iki veya üç tane olması lazım. üç tane kodu da yorumlar kısmına bırakacağım. Onları da Steam ayarlar kısmından yapabilirsiniz. Videonun daha da uzamasını istemediğimden dolayı şimdi sizlere Quartiy Booster, F P S Booster'ı tanıtacağım ve göstereceğim. Dostlar ben, e, en iyi F P S'i, en iyi performansı almak istiyorum. Input lag'ım düşsün, pingim düşsün, e, güncel bir şekilde işte, e, hani oyunculuk anlamında güncel şeylere sahip olmak istiyorum, güncel yeniliklere sahip olmak istiyorum diyorsanız, hani bilgisayarım da optimize olsun, Windows'um hızlansın, bilgisayarım hızlansın, İşte mouse hassasiyetim en iyi akıcılığa ulaşsın, yumuşaklığa ulaşsın. Zaten gördüğünüz gibi burada da açıklama, hani açıklıyoruz, e, özelliklerimizi, nelerim, neler var. Hepsi detaylı bir şekilde açıklanmış vaziyette. Fiyatlar şu anda bu şekilde. Tabii ki internet sitemiz güncel, uygulamamız güncel, yani durmadan güncelleme almakta. Şu anda son güncellememiz beş nokta üç. E, bir önceki videolara baktığınızda, e, şu anki web sitenin, işte programın daha farklı olduğunu göreceksiniz.
Ve yeni yeni özelliklerimiz de bulunmakta. Sizlere ne vaat ediyoruz? Hemen gelelim. Boost e-spor ürünümüze girelim. Burada birkaç tane daha özellik yazılmamış olabilir. E, güncellenecek dediğim gibi. E, sisteminizin verebileceği en yüksek F P S, sisteminizin daha istikrarlı ve hızlı çalışmasını sağ-, sağlıyoruz. Sürücünün yarattığı gecikmeyi azaltıyoruz. Sens değiştirmeden yumuşak ve akıcılık kazandırıyoruz. Altyapınızın verebileceği en düşük pingi sizlere sunuyoruz. Sisteminizin güvenliği doğrultusunda en az input lag'ı sizlere vaat ediyoruz. Buradaki belirtilen tüm, e, işlemler güvenilir bir şekilde yapılmakta. Zaten uygulamamız bulunmakta dediğim gibi. Evet, e, tabii ki bu sizlere kalmış bir durum. Eğer sizlere bu video içerisinde verilen bilgiler yeterli gelmediyse uygulamamızı deneyebilirsiniz. Canlı destek ekibimize ulaşmak isterseniz ve bilgi almak isterseniz de yukarıdan şu kısma basabilir ya da şuradan Instagram adresimize basabilir ya da sol alttan buraya tıklayabilir ve canlı destek ekibimizle görüşebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.